Merhaba Beşiktaş taraftarları, kulübümüzle ilgili yaşanan her şeyi, en son haberleri ve transfer dedikodularını takip edebileceğiniz yer burasıdır. Haydi videoya geçelim. Son Beşiktaş transfer haberleri. Orta saha takviyesi arayan kulüp, Köln'de forma giyen Tunuslu futbolcuda umut vadeden bir isim buldu. Teknik direktör Şenol Güneş, defansif yetenekleri ve inanılmaz gol rekorları ile tanınan geçen sezon altı gol atan transfere onay verdi. Ve kariyerinde şimdiden iki yüz altmıştan fazla rekabetçi maç oynadı, bu da onun çok fazla deneyime ve yeteneğe sahip olduğunu gösteriyor. Ancak görünen o ki sporcu kulübün maaş tablosunun biraz üzerinde bir maaş istiyor. Beşiktaş'ın libero oyuncusu için beş milyon euroluk bir bütçesi var ama bir, bir, iki milyon euro maaş artı üç yılda toplam bir nokta iki milyon euro olacak imza ücreti istiyor. Bu biraz pahalı ama mali taleplerini azaltmayı kabul ederse transfer gerçekleşebilir. Ellyes Skhiri'nin ekibimize katılmasından heyecan duyuyor. Harika bir oyuncuya benziyor ve orta sahaya harika bir katkı olabilir. Siz Guya taraftarları, Beşiktaş'a yapılan bu transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? Hadi bu habere yorum yapalım ve unutmayın, Beşiktaş'ta olan her şeyden ilk elden haberdar olmak için bu videoya like atmayı ve tabii ki kanala abone değilseniz hemen abone olun ki abone olmayın, Beşiktaş'ımızla ilgili hiçbir haberi kaçırmayın.